Yalova'nın içme suyu ihtiyacını karşılayan Gökçe Barajı'ndaki doluluk oranı yüz güldürdü. Geçtiğimiz yıllarda su sıkıntısı yaşayan Yalova'da geçtiğimiz kış etkili olan yağışlar nedeniyle bu yıl herhangi bir sıkıntının çekilmeyeceği bildirildi. Yeşilkörfez Su Birliği Başkanı Nusret Karaalioğlu, Gökçe Barajı'nın su seviyesinin %66 olduğunu, bu suyun yılbaşına kadar Yalova'ya yeteceğini söyledi.
Bu sene de yağmurlar güzel yağdı. Şu anda su seviyemiz %66. Dün aldım bilgi bu DSİ'den. Şu anda su sıkıntımız hiç yağmazsa zannedersem yılbaşına kadar gider.
Karaalioğlu, geçtiğimiz yıl su sıkıntısı yaşadıklarını anlattı.
Şöyle söyleyeyim, geçen sene 2019'da bir böyle sıkıntı yaşayacak gibi olduk. Haydariye suyunun yarısı, Gemliğe yarısı bizim baraja, yani Sudüşen Şelalesi'ne akar. Muhtara rica ettik, gittik, görüştük. Suyumuzun azaldığını, suyun Gemliğe giden kısmının tabi zaman olarak onlar da sulamaya verdikleri için sulamanın bitmiş olduğu dönemde suyu tekrar baraja çevirdik. Kurtköy Deresi'nden akan suyu da baraja çevirdik ve geçen seneyi atlattık.